Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Berkan cezalı ama Fatih Hoca daha önce en son basın toplantısında şöyle bir açıklama yapmıştı. Dedi ki bundan sonra artık Galatasaray'da zaman zaman çift forveti göreceksiniz. Zaten bizim planlarımızda vardı. Doğru zamanı bekliyorduk dedi. Benim tahminim o ki Halil Diagne gibi geliyor.
Halil Diagne mi?
Muhammed de Mısır'da da gol attı. Galatasaray'da son maçta attı gene.
Evet.
O da formda. Diagne de formda. Yani bir anda Diagne, Muhammed hesaplar arasında yokken, gözden düşmüşken ikisi birden şu anda formda. Halil de formda. İyi bir şey tabii Galatasaray için bu ama birisi kulübede kalacak. Ama bu kulübede kalacak olan kişi Halil olmayacak çok yüksek ihtimalle. Çünkü hem Diagne Muhammed iki santrfor birden olmaz. Birisi yardımcı forvet gibi. Halil Diagne olacak gibi gözüküyor şu anda. Ben Berkan'ın da yokluğunda özellikle böyle bir sistem deneyeceğini düşünüyorum. Cicaldau son Romanya milli takım maçında oynadı. Morutan oyuna sonradan girdi.
Hı hı.
Almanya maçında ikisi de yedek kulübesindeydi, oynamadılar. Ama son Ermenistan maçında Cicaldau 90 dakika sahada kaldı. Morutan oyuna sonradan girdi. Ben bir çift orta saha ile birlikte 4-4-2 sistemi olacağını düşünüyorum.
Galatasaray forvetleri forma girdikten ve Marcao takıma döndükten sonra tek sıkıntısı orta saha kalıyor.
Kendi düşüncem. Evet.
Bence. Orta sahası sert, her takıma karşı zorlanır yalnız, onu da söyleyeyim. Ama
6 numara devre arasında kesin olarak alacak Galatasaray.
iyi bir altı numara.
4-4-2 yap bakayım orta sahayı. Kerem mi yedin?
Nasıl?
Kerem'i mi yedin? Kimi yedin?
Yok, Kerem oynar. Kerem.
Solunda.
Ya oynar Kerem.
Sağında?
Solda Kerem, sağda Morutan,
Morutan oynar.
Ortada?
Taylan oynar ortada.
He?
Taylan'ın yanında Emre
Cicaldau.
Cicaldau.
Cicaldau oynar. Özür dilerim. Cicaldau oynar. Evet.
Daha oynar. Biraz yumuşak kalmadı mı?
İşte onu diyorum.
Niye?
Orası ama zaten yumuşak kalıyor.
Orası yumuşak kaldı yani.
Orası hep konuştuğumuz şey yani.
Ama Halil zaten Halil ama şöyle düşünelim.
Öldürdün Taylan'ı yani.
Halil yardıma gelecek diyorsun.
Halil ileride sabit duran bir oyuncu değil zaten. Halil hareketli bir oyuncu zaten.
Bence Halil'in anladım yani on numaraya gibi yaklaşsın, arkasına dönsün santrforun ama tamam ama arkası daha arkası yumuşak kalır yani.
Zaten öyle oynayan bir oyuncu Halil yani.
Bilmiyorum tabii ben.
Özellikle Marcao'suz orası sıkıntı oluyor. O geçişi yapamıyorlar.
Ya oraya bir tane Josef de Souza bulacak Galatasaray.
Biz şu an mevcut durumdan bahsediyoruz zaten.
Ondan sonra Josef'i bulduktan sonra Türkleri kulübeye alacak. Rumenleri onun önüne koyacak. Bir tane de uçak bir sağ ön alacak. Uçak. Böyle CSKA Moskova'da var bir tane Ejuke. Onun sağ ayaklısını <laughs> bulacak, alacak. Ancak öyle olur. <laughs> Anladın?
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. İngiliz medyasından Flaş İddia, Fatih Terim Newcastle'a. Gündeme bomba gibi bir iddia düştü. Bu iddia hem Türk medyasında hem de İngiliz medyasında büyük yankı uyandırdı. Futbolda ciddi bir yatırım yapmak isteyen ve İngiltere Premier Lig'e yönelen Prens Selman önderliğindeki Suudi Arabistan Kamu Yatırım Forumu Newcastle United ile yapılan görüşmelerde sona gelmiş.
Premier Lig'de ilk olarak Manchester United'a talip olan fakat 3 milyar poundluk teklife rağmen kabul görmeyen Suudi Arabistan Kamu Yatırım Formu yönünü başka bir İngiliz ekibi Newcastle United çevirmişti. Futbol dünyasının aylardır yakından takip ettiği satın alma görüşmeleri sonunda tamamlandı. The Times'ta yer alan habere göre Araplar Newcastle United'ın sahibi Mike Ashley'e 300 milyon poundluk bir teklif yaptı ve anlaşmayı sağladı. Yaklaşık 2,5 milyar Türk lirası değerindeki bu anlaşma tarafların el sıkışması sonrası resmen gerçekleşmiş oldu. Newcastle United takımını baştan sona yeniden dizayn edecek olan Prens Selman şimdiden teknik direktörlük arayışı için liste istemiş durumda. İngiltere The Sun gazetesi ve Türkiye'de Ertem Şener'in aktardığı bilgiye göre Prens Selman'ın önüne gelen 10 kişilik teknik direktörlük listesinde Fatih Terim'in de ismi var. Newcastle yönetimi 10 kişilik liste içinde en sıcak Conte ve Fatih Terim arasında kalmış. İlk olarak Conte'ye teklif yapmayı düşünen Newcastle yönetimi eğer teklif kabul görmediği takdirde İbre'nin Fatih Terim'e döneceği söyleniyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir dostlar? Sizce böyle bir şey gerçekleşir mi? Galatasaray'dan Norveçli orta saha Patrick Berg'e yakın takip. Fatih Terim İstanbul'da oynanan Türkiye maçında beğendiği Patrick Berg'i Norveç'in Karadağ 2-0 yendiği maçta izlettirdi. Karadağ karşısında 74 kezle sahanın en fazla top oynayan oyuncusu olan Berg 2 top çaldı, 4'te top kesti, 1 de uzaklaştırma yaptı. Defansif anlamda kusursuz oynayan 23 yaşındaki Bodo kaptanı 64 pasta %78 isabetle oynadı. Galatasaray'ın skatları Patrick Berg için klasik ön numaraların aksine yana ya da arkaya doğru değil öne doğru oynadığı için düşük pas yüzdesi yakaladılar diye yazdı. Fotomaç'ın haberine göre Gustavo Assunção'nun hayal kırıklığı yarattığı ortamda Galatasaray'ın Bodo ile bir yılda anlaşması bulunan Patrick Berg'i yakından izlemeye devam edeceği gelen bilgiler arasında. Mısır basınından olay Fatih Terim sözleri, Mustafa Muhammed onu utandırdı. Galatasaray'ın Mısırlı golcüsü Mustafa Muhammed milli takımda gol sevinci yaşamaya devam ediyor. Dünya Kupası elemelerinde Gabon ile 1-1 berabere sona eren karşılaşmada fileleri havalandıran Mustafa Muhammed Libya karşısında bir gol atıp bir de asist yaparak yıldızlaştı. Mısır milli takımı ile Dünya Kupası elemelerinde rakip kaleye en fazla şut çeken oyuncu olan golcü futbolcu 10 isabetli şut çekerek bu alanda önemli katkı verdi. Mustafa Muhammed Mısır milli takımı ile Dünya Kupası elemesi grubunda 2 gol 1 asistle büyük katkı sağladı. Mısır basını Mustafa Muhammed'in artan formuna dikkat çekerek Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Muhammed'e karşı tutumunu eleştirdi. Kora 11 adlı internet sitesi Mustafa Muhammed harika yetenekleriyle Fatih Terim ve onu eleştirenleri utandırdı başlığını kullandı.
Haberin detayında ise Mustafa Muhammed Galatasaray'daki teknik direktörün kötü muamelesi nedeniyle en kötü futbol dönemini yaşıyor. Her zaman medya aracılığıyla saldıran Fatih Terim, Mustafa Muhammed'i ağır bir baskı altına sokarak futbolun da düşüşe neden oldu ifadelerine yer verdi. Galatasaray'ın Taylan Antalyalı planı bozuldu. Euro 2020 sonrası. Süper Lig'de geçen sezonu Beşiktaş'ın ardında ikinci sırada bitiren Galatasaray'da orta sahada gösterdiği performansla dikkat çeken Taylan Antalyalı Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarına takılmıştı. Sabahın haberine göre İtalyan ekibi Atalanta ise milli futbolcu için sarı kırmızı kulüple temasa geçmişti. Fakat Euro 2020 ve sonrasındaki süreçte tüm planlar bozuldu. Geçen sezon Marcao ile birlikte Galatasaray'ın en istikrarlı ismi olan Taylan Antalyalı bu performansıyla İtalyan kulüplerin dikkatini çekmişti. Serie A ekibi Atalanta, Taylan için sarı kırmızılarla iletişime geçip ilgi mektubu da göndermişti. Ancak Euro 2020'de süre alamayan ve turnuva dönüşünde kasığından fıtık ameliyatı olan 26 yaşındaki orta saha yeni sezona tutuk başlayınca gözden düştü. Fatih Terim tarafından bazı maçlarda yedek kulübesine çekilen tecrübeli futbolcuyu A milli takımdaki yeni hocası Kuntz da 11'e tercih etmedi. Tayland'daki bu düşüş sebebiyle kendisini uzun süredir takip eden Atalanta'dan somut bir adım gelmedi. Geçen sezon zam sözü verilmesine rağmen 2,5 milyon TL'lik ücretinde iyileştirme yapılmayan yıldız futbolcunun Galatasaray'la 2 yıl daha kontratı var. Fatih Terim'den yerli transfer talebi, listedeki ilk sırada Cebrail Karayel var. Sağ bek için devre arasında yerli bir takviye planlayan Galatasaray'da hedef Cebrail Karayel. Fanatik'in haberine göre Mustafa Denizli'nin çalıştırdığı Altay'da bu sezon 8 maçta forma giyip 3 asistlik performans gösteren başarılı futbolcu transfer politikasını potansiyelli oyunculara yönelten Aslan'ın da ilk adaylarından biri oldu. Ankaragücü'nden geldiği Altay'da şampiyonluk yaşayıp Süper Lig'de de takımın vazgeçilmezlerinden biri olan 27 yaşındaki futbolcunun kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Sarı Kırmızılar için ligin bitimini beklemeden uygun bir bedelle Cebrail'i renklerine bağlayarak savunmanın sağına kaliteli bir yerli alternatif kazandırmak istiyor. Defansif özelliklerinin yanı sıra süratiyle ve ortalarıyla hücuma da katkı sunabilen Cebrail için devre arası gelmeden Altay'ın kapısı çalınacak. Galatasaray'ın da en çalışkanı Mbaye Diagne. Milli ara boyunca Florya'da teknik ekibi en fazla şaşırtan gelişme Mbaye Diagne cephesinde yaşanıyor. Eski görüntüsünden ve tavrından çok uzak olan Senegalli futbolcu antrenmanların en çalışkan ismi olarak dikkat çekiyor. Fatih Terim Diagne'deki bu gelişmeden çok memnun. Normal şartlar altında son lig maçında 2 gol atan Muhammed'i Konyaspor karşısında ilk 11'de oynatmayı düşünen Terim'in Diagne'deki bu ilerlemeyi ödüllendirmek istediği, bu nedenle bu yönde bir tercih yapabileceği öğrenildi.
Mbaye Diagne'nin de Galatasaray'da oynamaktan çok memnun olduğu, buradan ayrılmak istemediği ve takım arkadaşlarına hem sahada hem de kenarda liderlik yapmaya karar verdiği belirtiliyor. Fatih Hoca'nın da böyle devam ederse Diagne'nin devre arasındaki olası satışına izin vermeyeceği bildirildi.